Telefonlardan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlardan bilgi alabilirsiniz. Ee, yapmanız gereken şimdi ekrana arkadaşlar Flash T V'nin web sitesi adresini verecekler. O siteye girdiğiniz zaman izleyici temsilcisi bağlantısı var. İngilizcesi linki, ben bağlantı diyorum. Ekranda şimdi veriyorlar arkadaşlar web sitemizin adresini. Hiç telefon açıp da kontrolünüzü harcamayın. Veriyor muyuz arkadaşlar? Ee, w w w nokta flash t v nokta com nokta t r sitemizin adresi şu anda ekrana geldi. Bu adrese giriyorsunuz. Özellikle İstanbul, İzmir, Mersin ve Ankara'da çalışmak isteyen ağır vasıta ehliyeti olan şoför zaten bir sistem üzerine giden ürünlerin paketlemesine çalışmışlar. Daha öncelikle tercih edilecekler. Ekranda şu anda Flash T V nokta com nokta t r adresimiz var, web sitemizin adresi. Oraya tıklıyorsunuz, giriyorsunuz ve orada izleyici temsilcisi linkini buluyorsunuz. Sağ, sol üst köşede. Oraya girip adınız, soyadınız, vasfınızı yazıyorsunuz ve et entegre tesisi içinde yazarsanız muhakkak da telefonunuzu ekleyin. Çünkü altmış üç kişi işe alınacak. Firma yeni bir ihale kazandı.